Efendim, Terzi Abdullah amca isminde bir terzi vardı. Ölmüşse Allah rahmet etsin, sağsa Allah selamet versin diyelim. Buna ben kruvazör bir elbise diktirdim. Son prova da oldu. Elbise çıktı, giydim. Aynanın karşısına geçtim. Bakıyorum şu mostra diyorlar terziler şuraya. Evet. Bir baktım mostranın biri aşağıda biri yukarıda. Abdullah amca bu nedir kardeşim? Aa dedi, yeğenim buna dedi kusur mu buluyorsun? Bunun neyi var? Dedim amca baksana bu mostra burada, bu burada. Dedi kardeşim 20 lira bozdur, hepsini 25 kuruşluk yap, bir avuç parayı koy dedi bu koyun cebine. Şeker dedi hem doğru bulur hem de dedi parasız bozuk para her zaman lazım olur dedi. Böyle bir hatıra olmuştu.
Çok güzel.
Evet.
Buna benzer başka bir hatıranız var mı?
Efendim hatıra çok. Yine bir arkadaşım vardı benim. İsmini unuttum daha doğrusu. Söylemek istemiyorum, kızar bana. Bir gün bir lokantaya gittik. Oturduk, yemek yedik. Yemekten sonra bir baktım iki tane kaşığı kağıda sardı, cebine koydu. Dedim ne yapıyorsun kardeşim, ayıptır ya, görürler. Canım babe dedi, sen doktordan iyi mi biliyorsun? Niye? Doktor dedi ki her yemekten sonra iki kaşık.
Çok güzel. Sizin bu fıkra anlatma yeteneğiniz yanında bir de ses taklidi yetenekleriniz var. Bundan da bir örnek sunar mısınız?
<laughs> Efendim, mandıranın birisinde peynir dolu bir ambarın önünde mandıra sahibi köpeğine diyor ki bu kapıdan kimseyi bırakma. Bir çiftlikte yani. Köpek hani televizyonlarda seyrediyorlar ya, sayın seyircilerimiz de biliyorlar, Joe'ya benziyor böyle, ağzı kara böyle. Tabii bırakmıyor köpek kimseyi. Hırsız sen arkadan gel pencereden gir, sabaha karşı bir çuval peynir iki teneke daha omuzuna yüklenirken kaçarken tabii çiftlikte hangi hayvan uyanıktır? Horozlar. Horozların da ayrı bir özelliği var. Öterlerken gözlerini yumarak öterler. Demişler horozlara niçin gözlerinizi yumup da ötüyorsunuz? Demişler ki tavuklar demesin ki notaya bakıp da okuyor diye. <laughs> Tabii horozlar telaş. Çaldı da gitti. Figan feryat. Çaldı da gitti. Koyunlar kuzular da ağıllarda diyorlar. Me, ne, ne, me, ne. Kazlar diyor ki sss. Ördekler de diyor ki bırak, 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 bırak. Köpek de bakıyor ki kim çaldı da gitti canım, kapının önünde bekliyorum ben. Ne bilsin hırsız pencereden girmiş. Köpek de diyor ki laf, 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 laf. Yani sizin dediğiniz laf. Eşek de affedersin ona diyor ki enayi, enayi, enayi.